Bölücü terör örgütü PKK üyeleri Erzurum Çat Karayolu'nun 38. kilometresinde yol asfaltlama çalışması yürüten Erzurum Karayolları 12. Bölge Müdürlüğü'nün ihale ettiği yüklenici firmaya ait 8 iş makinesiyle Tekman ilçesi kırsalında gasp ettikleri bir pikap türü aracı ateşe verdi. Olay gece saat 2 sıralarında yaşandı. Gasp ettikleri iki pikapla gelen 8 terörist şantiyeyi basarak bekçiyi darp etti, etkisiz hale getirdi.
Toplam 20'ler geçiyor. 20 de
Ardından teröristler yüklenici firmaya ait 2 asfalt serme makinesi, 2 asfalt sıkıştırma makinesi, 3 bandajlı silindir, 1 toprak silindir aracıyla gasp ettikleri pikapı ateşe vererek yaktı. Olay sonrası jandarma ekipleri incelemelerde bulunarak hava destekli operasyon başlattı.
Erzurum'dan hatta Bingöl yolunda makineleri yakmışlar. Hiç sorma makineleri.
Çatılardan birkaç tanesi böyle
Yüklenici firmanın şantiye şefi konuyla ilgili yaptığı değerlendirmede teröristlerin şantiyeyi gece basarak iş makinelerini yaktıklarını ifade etti. Çalışma yürüttüğümüz yol Doğu Anadolu'yu Güneydoğu Anadolu'ya bağlayan en önemli güzergahlardan biridir. Bizler yoğun bir şekilde çalışıp bir an önce yolun hizmete açılmasına gayret ediyorduk. Ancak dün gece yaşanan menfur saldırı neticesinde 8 iş makinemizi ateşe verdiler. İş makinelerimizi yakarak yol yapımını engellemek istediler. Zararımız oldukça büyük. Burada çalışma yürüten iş makinelerimizin tamamını yaktılar. Yaşanan bu menfur saldırı bizleri derinden üzdü açıklamasında bulundu.